Saniyenin videosu varmış.
Üç gün önce bir mesaj aldım.
Çabuk kapına bak.
Garip bir alet gelmişti.
Bu kalp ritmini ölçen bir kemer. Bunu takıp canlı yayında sana verdiğim beş challenge yapamazsan yarın öleceksin.
Olay şöyle. Kemeri göğsüme bağladım ve kalbimin kaç attığını anlık olarak yayına aktaracak. Ve kalbim yüz yirmiyi geçerse. Sıkıntı ise beş etap var ve sakin kalmam lazım. Hadi başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kalp ritmim yüz yirmiyi geçiyorsa yayın bitiyor. E, yüz değil, evet yalan attım. Ama yüz yapsaydık büyük ihtimal en baştan biter. Bu gördüğünüz aleti az sonra meme tarafıma bağlayacağım. Bu arada evet konuşmayı unuttum. En başta bunu konuşmam gerekiyordu ve saç ektirdim. Bu arada saçımı Empire ekti. Siz de kelleşiyorsanız Empire'e gidin, saniye deyin, ezberçime deyin, size indirim yaparmış.
Ezberçime.
Oğlum bir açıyoruz, kalp ritmim yüz yirmiymiş. Çok komik olmaz mıydı? Direkt yayını kapatıyorum. Çok çok ilginç olurdu. Hah geldi, tamam. Şu an kalbimin atışı... Oğlum niye gelmiyor? Bozuk, vallahi bozuk, yemin ediyorum. Evet merhaba arkadaşlar, ben çok sakin bir insanım. Yani asla sa- hep, hep full sakinim ben. Şu an kalbim mesela niye artıyor bilmiyorum. Bak konuştuğum için artıyor şu an. Ama asla yüz otuz olmayacak o kalp. Onlar her an patlamaya yakın bir bombaymış gibi hissediyorum. Böyle yüz otuz olduğunda büyük ihtimal hayatım bitecek. O yüzden e, çok fazla konuşmayacağım. E, böyle konuşunca da garip oluyor. Tamam tamamdır. Evet hepiniz hoş geldiniz. Bugün kalp ritmimiz yüz otuza çıkarsa yayın bitecek. Yaklaşık beş saat... Yaklaşık yirmi dört saattir gerçekten trainliyorum. Az sonra başlatacağım. Şu an kalbim gram atmıyor. Şu an büyük ihtimal altmış falandır büyük ihtimal. Ve bakalım siz nasıl tepkiler vereceksiniz. Eğer kalbiniz yüz elliyi geçerse like atmayı unutmayın. Bunu anlayacaksınız. Çünkü beş bin T L bağışladılar. Ben buna kanacak kadar aptal mıyım sen? Hazır mısınız? Başlıyorum. İlk tane nefes egzersizi. Evet abi. İlk challenge'da başlıyoruz ve... Tamam. Hey. Aşağı in lan. Ne oluyor? Oğlum tamam tamam sıkıntı yok. Onu baktıkça korkuyorum.
Bu ne oğlum, bu çok riskli bir şey.
Ben direkt bakmayacağım bunu. Aşağı indiriyorum bunu. İlk oyunumuz Scary Maze Game. Bu oyunu herkes biliyor. Burada bir tane faremiz var ve kırmızıya gitmeye çalışıyoruz. Ve kırmızıya giderken jump scare yiyeceğiz. Şimdi bunu bildiğim için tamamen korkmayacağım büyük ihtimal. Ama bunun gerginliği halen var mı? Oğlum nerede, nerede oluyordu lan burada? Heh, bu burada oluyor. Evet burada oluyor. Burada patlayacağız büyük ihtimal. Burada kırmızıya değdiğimizde patlayacağız büyük ihtimal. O yüzden kırmızıya değdiğimizde hazır olalım buna. Şu an bir şey yok. Şu kırmızının yakınında patlayacağız büyük ihtimal. Burada da yok. Orman kırmızı. Evet kırmızıya değince değil, kırmızıdan beş saniye önce. Tamam sıkıntı yok. Tamam bu kaç oldu?
beş saniye.
Tamam. İlk oyunumuzu hallettik arkadaşlar. yüz ellide kaldı. Tebrik ediyorum saniyeyi. Gerçekten yüz elli kalp ritmle beraber şey yaptığı için. Hadi ikinci oyuna geçelim. Evet her FNAF oyununu oynadık ama bu FNAF oyununu hiç oynamamıştık. Şimdi bildiğim kadarıyla bu oyunda sadece kamerayı kontrol ediyorum. Bunlar buradan çıktıktan sonra kapıma geliyor, kapıyı kapatıyorum. Daha sonra kapıyı kapattıktan sonra oyun bitiyor değil mi? Bu kadar. Sanırım üç kişi vardı ve üçü de burada. Okey. Şu an tamamen güvendeyiz. Tamam buralarda bir şey yok. Burada niye hiçbir şey yok lan? Kamera disabled audio only. Okey. O benim kalbim niye yüz yirmi atıyor şu an ya? O ne heyecanlı bile değilim şu an. Oh my god. Is that Freddy Fazbear?
Oh my
Ben bir gidip yatacağım ya, bir şey olacak mı acaba?
Ben bir gidip yatacağım ya.
Oğlum çok kolay lan bu oyun. Oğlum niye bunlar burada? Bunlar bunlar bu sıkıştım buraya. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Ses geldi. Oğlum kim W? Kalbim giderek artıyor. Allah belasını versin bu kalbin. Ben bu kalbi var ya, bana bana ödünç kalp verebilecek var mı? Bir tane kayıp arkadaşlar. Bu ne? Bir şey mi? Bu, bu kapılıyor muydu bundan?
Hadi artık.
Yeah. Ne oldu az önce? Oğlum kim W? Kim W? Kim skibidi W? Ne oluyor? Geldi. Ben bu oyunu çözdüm. Gitti. Aç. Oğlum garip bir şekilde oyunu müthiş oynuyorum bu arada. Arkadaşlar niye açılmıyor?
Hadi abi.
Discord'dan insanları çekeceğiz ve bana bir şeyler yapacaklar. Merhaba salatalık.
Merhaba saniye.
Merhaba. Lütfen açmayacaksın değil mi?
Hayır.
Bu, bu, bir anda maskeni çıkartacaksın, ben varım değil mi sen? Aslında sen benim. Öyle, ne, ne korkayım oğlum bundan ben?
Beni tanıyorsun biliyorsun değil mi?
Hayır tanımıyorum.
Tanıyorsun.
Tanım, tanımıyorum. Yapma oğlum, öleceğim. Demir. O Markiplier odasında mısın? Neredesin lan?
Bir tane kız fotoğrafı geliyor, tamam mı? Bununla başlıyoruz. Ondan sonra kim geliyor? Of, bu kim? Çok yaşa.
Abi porno açacaksın diye ekranı kapattım. Ananı dedim. Dur. Lütfen dur. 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 İn aşağı. Tamam indirdik. Okey.
Bu arada çok heyecanlıyım.
Ben hiç heyecanlı değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
O arkandaki ne?
Ha, arkama bakmam gerekiyordu. Döndüğümde yok ol yok olacaktı ama arkama bakmadım ki baştan patladı. Tamam en baştan en baştan go. Okey. Tamam. Arkamdaki ne? Oğlum arkandaki ne desene ilkten, onu yapman lazım.
Ar arkandaki ne?
Ananı avradını.
Nereye gitti lan? Nereye kayboldu? Bir telefondan F NAF Scream açmış, sesi gelmiyor ya.
Öncelikle benim bir var.
Oğlum ne Oğlum çok korktum ya.
Konuya çok hızlı mı girdim, ne oldu?
Oğlum harbi korkmuşum lan, yüz on olmuş.
Ö- öpücük kondur bari ya.
Ya.
Kondurmak
Oğlum kendin mi bağırdın lan bir de? Oğlum bari bir, bir yerden açsaydın, niye kendin bağırıyorsun? Oğlum komşun yok mu senin?
Becere.
Merhaba.
Alo?
Alo. Yoksa on üç, on üç yaşından küçük müsün? Bu çok korkunç, yapma.
Hayır değilim, on dört.
Ah tamam on dört tamam.
Nasılsın?
İyiyim. Abi çok pardon. Girdim. Çok, çok özür dilerim.
Şimdi Kaju'ya dikkat ediyorsun değil mi? Bak bunu bir anda kaybedeceğim ama tırsabilirsin. Arkamdaki varlıkları göremiyor olabilirsin ama
Oğlum ses, sesi de açman gerek. Sesli yapmanız lazım oğlum. Combo atıyor bir de ya. <laughs> Bir, bir tane ondan bir tane ondan yapıyor ya aptal ya.
En büyük kötülük.
Yeter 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 dur artık.
Korktun mu?
Her gece kafamı duvarlara vuruyorum.
T V dur. Ban. Oğlum hayatımda herhalde duyduğum en yüksek ses şey olabilir ya. Yemin ediyorum kulağımı fırlattım.
En yüksek ses.
Sen çok güzel bir kızsın ve kamera açtığında sana aşık olup kalp ritmim aşırı artacak değil mi?
Bu... Oğlum ne yaptın lan kendine? Niye kan var her yerde? Ne oluyor oğlum? E, telefondan bir şey açıldı hemen.
Beni hatırladın mı? Geçen
Ya hatırladım mı? Sen Boulder ikinin evinde misin oğlum? Bu ne? Yine sesler geldi ya. Aman Allah'ım, sesleri ayarlayamadım.
Q R kodu okutan herkese.
Ya ben buna kanar mıyım sence? O Q R kodla benim kanalımı çalacaksın değil mi? T L O Z Major of Legend of the Zelda diyor burada. Aa, oyunu yüklüyorum. Oğlum ne oldu lan? Oyun ne yükleniyor? Şu an virüs yüklüyormuşum ve kanalım çalınıyormuş. Düşünsenize, çok komik olur. Kapı.
O ne lan?
Dur lan, başlamadık daha, niye beş tane jumpscare yedik aynı anda? Yaklaşık bir sene önce şu botu oynamıştım. Bu tamamen bizi kovalıyor. Ben bundan kaçmaya çalışıyorum. Bu çok basit bir şey. Neden? Çünkü beni sadece normal bir şekilde kovalıyor ve vurduğunda böyle... Şimdi ekleyeceğimiz botun olayı şu: kovalamayacak, etrafta saklanacak ve tamamen bizi izleyecek. Bir anda kayboldu ve şu an nerede olduğunu gram bilmiyoruz. Merhaba. Allah. Şu an tam bir film sahnesi yaşıyorum. Ayaklarımı görmesin diye buraya çıktım. Haberiniz olsun, bu bir taktik. Şu an nerede lan? Gelmiyor lan. World Corporation. Buraya giriliyor mu? Tamam, burada beni asla bulamayacak. Tamam, güzel, çıkalım. Oha, burada beni asla bulamayacak bu arada. Oğlum, Welcome to the Game iki mi oynuyoruz? Bu ne lan?
Harbi amına koyayım.
Beni burada bul. Gerçekten imkansız bir şekilde ters takla atacağım.
İmkansız bir şekilde ters takla atacağım.
Sesi duyuyor musunuz lan? Bir şey yükseliyor.
Ters taklayı bekliyorum.
Canımı başladı. Canımı başladı. Evet, yine tuvalete geldik. Bunu daha önceden yapmıştı, bu işe yaramıyor. Kapat.
Ben saniyeden o ters taklayı bekliyordum abi.
Geliyor ya. Sesini duyuyorum şu an. Yakınlarda bir yerde. Ne yapıyor? Bu benim gideceğim yerleri anlayıp mı gidiyor oğlum? Oradan gelmesi imkansız. Mantıken gittiğim yer orası. Benim arkamdan gelmesi lazım değil mi? Ne kadar salak bir bot lan. Otel. Otel bulduk, tamam. Aç kapıyı. Geliyor, aç kapıyı.
Geliyor.
Döndük.
Bundan gerçekten kaçmak imkansız. Vallahi tren yani raylı tren gibi geliyor. Pat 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 pat. Aa ev lan.
Raylı tren.
Tam burada herhalde güvendeyiz. İm, bak bu imkansız gerçekten. Bu baba imkan yok buradan bunun. Bak şimdi tuvalete gideceğim, işeyeceğim, geleceğim.
İmkansız abi.
Halen buradaysam ve güvendeysem büyük ihtimal kazandık. Hemen geliyorum. Vallahi sesini duydum. Vallahi sesini duydum.
yüz kırk.
Kurtulduk. Nasıl kurtulduk? Ha, aha. Aha vallahi tepeye çıktık. Buraya gelemez değil mi? Buraya gelemez. Çat çat burada pustum. Tamam işeyip geliyorum.
üç dakika ne yaptın abi?
Tuvaletten duydum. Tuvaletten duydum. Nerede şu an? Abi elimi bile özür dilerim ama elimi bile yıkamadım. Ben elimi yıkayıp geleyim mi arkadaşlar? Özür dilerim. Hemen geliyorum. Şu an nerede olduğunu gram bilmiyorum. Herhalde altta bir yerde saklanıyor şu an şerefsiz. Ama herhalde ondan kaçabilirim altı inip. Tam buradan girelim hızlıca. Buradan girmeyelim hızlıca. Güzel güzel. Aynen öyle. Vallahi billahi yayın izliyor bu.
Aynen öyle.
Başka açıklaması olamaz bunun oğlum. Bu, bu, bu yapay zeka değil bu arada gerçekten. Ghostluyor ya. La Grande. Aa, otel. Otel. Asansöre girebilecek kadar akıllım bilmiyorum ama test edeceğiz hadi bakalım. Orası polis merkezi mi lan? Alo. Polisler. Peşimde bir tane siyah bir şey var. Lütfen yardım et. Hayır beni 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 beni. Polis yok mu lan? Sen beni öldüremezsin. Ben kendimi öldürürüm seni orospu. Aa, Stalkbot. Evet bu. Bu garip bir şekilde bizi kovalamıyor ama bir anda geliyor falan, çok korkunç bir şey. Burada oynamak zor olacak bayağı. Uf kanlı mı lan? Oğlum kimin sel oldu?
Nasıl bir şey?
Ne oluyor? Nasıl geldi oğlum buraya? Gider misin?
Saniye.
Tamam çık. Kapıyı aç.
Ben geldim.
Oha! Oha! Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Gerçek hayatta darbe yedim lan. Oğlum nereye geldin lan?
Gerçek hayatta darbeydi.
Oğlum daha yeni orada. Evet. on dakika önce yaşanan incident'tan karalar. Buraya şu an gelemez değil mi mantıken? Bizim nerede olduğumuzu bilmiyor. Büyük ihtimal bizi gördüğünde ta...
Mantıken. Mantıken gelemez de bu oyun mantıklı değil gibi.
Geldi. Geldi. Vallahi geldi. Allah! Aa! Tamam güzel böyle yer aldı. Alo? Oha! Ne oldu lan? Nasıl bağırdım ya? Oha. Gerçekten korkunç bir senaryo. Vay canına. Ölmüş.
Oha.
Oha uçak merhaba. Soda alabiliyor muyum? Bip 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 bip.
Çok kolay bir oyun ya.
Hayır. Sakin olun.
Vay be. Uçak düşmüş. İyi ki dinlemişiz ses kaydını. Çok şey öğrendik şu an. Aa, İblis yaratıklar benim için yol göstergesi koymuş. Ne kadar sevecen, iyi kalpli ya canavarlar. Oğlum burada marketin ne işi var lan?
Canavarlar.
Hangi aptal buraya market yapar ki? Yol bile yok ya buraya. Vay be. Hayalet. Merhabalar. E, o... Bunu, o, pinyatalar güzel.
O nasıl bağırmak lan?
Merhaba.
İçine bağırdı abi buna göre.
Hepiniz ölmüşsünüz biliyorum ama sizi sevdiğimi unutmayın, tamam mı? Umarım cennettesinizdir. Allah ne oluyor? Bu oyunda bizi bir şey kovalıyor mu? Ananı satarım senin. O ne böyle? Oğlum birisi ayağımı yalıyor. O bunu arka aa, arkada biri var. Benim aa benim aa o boyun multiplayer mı? Bir, birisi daha var ben benim gibi. Merhaba Pinti Panda. Pinti Panda mı geldi? Lütfen kafamı geyik atmayın. Kafama her şey atın lütfen ama geyik atmayın. Sana aa ben merhaba. Kulağımı kaybettim.
Ne kadar jumpscare var lan?
Yine mi sen ya? Gel öpeyim gel gel. Hmm. Kendimi şu an şeyde hissediyorum. Böyle her Luna Park'ta olan şey var ya, on beş D yazar böyle kamyon. İçine girersin böyle koltuklar hareket eder falan.
He.
Aa, Gengam. Ormanda çıplak koşmak.
Te, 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 te.
Teyze? Oğlum teyzemi oyuna koymuşlar. Ya teyzemi oyuna koymuşlar demek için oyunu kaybettim ya. O kadar oynamıştım bunu. C S G O sitesine beş bin T L yükledim. Ve az sonra beş bin T L'nin tamamını bir şeye basacağız. Ve tamamen benim param, sponsorluk yok. Nerede oynadığımızı direkt göstermeyeceğim bile. Ne çıkmıştı? Kırmızı çıkmış bin iki yüz oyla. Ama mantıken çıkanın tersi çıkacağı için bütün paramı siyah basacağım. <laughs> Şu an kırmızıya bastım varsayıyorum arkadaşlar. Size güvendim ve kırmızıya bastım varsayıyorum. Dedim. Şu an bütün paramı kaybetmiştim. Keşke siyah bassaydım. Ama şimdi mantıken siyah basarsam, kırmızıya basmadığım için siyah basacağım için önceki siyah çıktığı için şu an kırmızı çıkacak. Mantıken şimdi kırmızıya basmam lazım ama kırmızıya basacağım için siyah çıkacak. O yüzden şu an kırmızı değil mi?
Ya niye ne yaşıyorsun ya?
Şu an ne? Tamam, size güveniyorum arkadaşlar. Kırmızıya basıyorum. Bastım. Mantıken yine kırmızıya bas diyeceksiniz ama yine ben size güvenmediğim için siyah basıyorum ve siyah ona bastım. Yeah! Param? Param yok.
Para?
Şu an param yok. Evet, kumar sitesi bizi dolan. Ona bastığım için mi? Yok lan. Kırmızı olduğu için yine şey. Ona bastım on iki geldi. Hayır öyle değil ya. Kırmızı veya siyah basınca zaten oluyor. Oğlum cidden öyle mi lan? All black mi basacaktım? <gasps> Oğlum. Ne yaptım ben? Kumar oynamayın.
Adam beş bin T L dolandırıldı ya.